Sen oraya bir tam şey.
Sedye. Şurayı açalım.
Tamam. Burada burada burada.
Arka, arkadaşlar tamam bak şimdi ben, ben kayacağım.
Sedye gelsin.
Komutanım.
Alalım. Tamam oğlum ben tamam.
Sen, tamam.
Hadi alalım. Bir, iki, üç.
Komutanım gel. Gel ben desteklerim komutanım.
Aldı.
Sen sen devam et komutanım.
Bir saniye, bir saniye. Çekil abi. Çekil.
Tamam sen de destekle komutanım.
Çekil. Bir, iki.
Bir dakika komutanım. Sen öyle devam et komutanım.
Tamam abi. Tamam, hazır mıyız komutanım?
Tamam mı komutanım? Tamam.
Bir, iki, üç.
Bir daha.
Çek yavaşça.
Bir daha.
Bir tane daha.
Tamam tamam. Fazla kaldırma abi. Elim diyorum, elim diyorum çünkü.
Çek yavaş. Tamam.
Hadi bir, iki, üç.
Ben sadece ayağım düzgün.
Sürüklüyoruz. Sadece sürüklüyoruz.
Hop, harika.
Tamam.
Ayağımın altında kim var?
Tamam.
Tamam geç abi.
Bir daha.
Tamam. Abi sadece sürükle artık.
Tamam.
Kaldırma. Sürükle sadece.
Yes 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 yes.
Tamam. Mükemmel.
Şey nerede?
Ayaklarını kapat. Var abi.
Elinde telefonu vardı.
Telefon elindeydi. Ne yaptın Gizem?
Telefon elinde. Elindeydi. Telefon elinde elinde.
Ablam bir geçeyim mi?
Evet elinde.
Üstüne geçmeyelim. Şöyle sana sana vereyim. Alıyoruz.
Bir, iki, üç.
İki, üç, hop.
Şu tarafa biri gelsin.
Biraz daha geldi.